Merhaba herkese. Bugün Perşembe. Biz hangi restorandayız bugün?
Salvatore Restoran.
Salvatore Restoran ve Giuseppe.
Evet. Uzay, he, şef.
Okey, şef, büyük şef ve ve Pascal Nouma, Fransız eski futbolcu.
Büyük şef tamam. İtalyan şef. Ee,
Bugün ne yapıyoruz abi? Yemek.
ya ya bugün bugün mutfak ya ben e, gnocchi gorgonzola İtalyan recipe.
Mutfak ne var?
Tamam mı?
Okey. Sonra ne var? Başka?
Gorgonzola peynir, sonra var linguine kalamar karides.
Okey. Ve en son?
Ondan sonra ondan sonra bu e, pappardelle funghi.
Ve krema.
Evet. E, krema.
Okey.
Şimdi bak bir aşağıda.
Şimdi hadi.
Su da girelim. Evet.
Hop su.
Evet.
Kaç dakika, kaç dakika abi?
Ha?
Kaç dakika su bekliyoruz biz? Kaç dakika bu?
Biraz şarap istiyor musun?
Şarap mı? Oha!
<laughs>
<laughs> Şarap.
Oh, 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 oh.
Yasak belki değil ama
Oh, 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 oh. Oh, oh, oh.
sarhoş mu?
Evet, bak gel. Şimdi biraz karides. Biraz karides.
Ya.
O.
Uuu, karides.
Kalamar. Biraz kalamar.
Wow.
Biraz et karides. Tamam.
O kadar baba, o kadar.
Evet. Şimdi.
He, gördün mü? Ha?
Aha. Tamam.
Apranti, apranti.
Evet.
Sonra baba burası.
Tamam. Tamam. Bu biraz gorgonzola.
Kaç miligram krem baba sence?
iki yüz gram.
iki yüz gram mı?
Evet. Bu gorgonzola peynir.
Bu ne? O gorgonzola.
Gorgonzola peynir.
Burası mı?
Evet. Bu bu gnocchi. Tamam mı? Evet.
Okey. Ama ateş yok burası abi.
Evet.
Ateş.
Ateş yavaş yavaş. Bu, tamam mı?
Yavaş yavaş mı?
Evet.
Tamam.
Ondan sonra burası biraz
Oh, ya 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 ya. Domates.
biraz kuru domates.
Kuru domates yani.
Evet. Biraz taze maydanoz.
Yeter, yeter.
Yeter. Sonra biraz bisk.
<laughs> Drabisque. La sos.
Karides suyu.
Suyu, karides suyu.
Evet, aynen öyle. Aynen. Ha? Evet. Bu şimdi bu bekle. Bu mantar.
Mantar nerede?
Burada mantar. Porcini mantar. Evet. Ve <laughs>
Aa, pardon.
Yağ, yağlı yani.
Evet. Evet.
Sonra. Dur.
Çok güzel. Bu güzel suyu geldi.
Evet evet evet. evet.
Ondan sonra çeri domates. Burada var.
Baba.
Burada var.
Gnocchi, gnocchi tamam mı?
Yok ki tamam. İçinde.
Okey, şimdi mi?
Evet. Şimdi şimdi. Vay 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 vay.
Bir saniye.
Biraz suyu istiyorum. Aynı. Vay vay vay. Evet. Evet.
Ya.
Şimdi de biraz daha.
Bir, ta- bir şey söyleyeceğim, bir tane. Evet, süpersin baba.
Vay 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 vay. Evet. Aynı. Aynı. Bu dışarıda.
Tamam tamam. Hop.
Tamam.
Kaç dakika makarna su?
E?
Makarna nasıl, kaç dakika su? Sıcak su.
Makarna dört dakika hazır.
Dört dakika mı? Ben düşündüm üç dakika düşündüm ben.
Evet. Evet.
Evde ben üç dakika.
Evde. Evde çabuk. Burası çabuk değil.
<laughs>
Tamam mı? Evet. Bu.
Giuseppe, el grande.
Evet. Aynı. Evet. Şimdi karışık.
Su yok mu? Su. Biraz su yok mu?
Biraz suyu geldi. Şimdi bak.
Grazie mille, hombre.
Um, um, ama
Grazie, grazie, grazie.
Türkiye'de mi? Ne demek? <laughs>
Ya.
Ee, iki tane, üç tane tabak e, beyaz.
Büyük tabak biraz lütfen canım.
Hı.
Bizim asistan. Gel canım, gel gel buraya gel. Gel lütfen. Lütfen gel. Tabak abi, ver tabak var. Bizim asistan. Senin isim nedir canım? Merve mi?
Merve, Merve.
Merve. Teşekkür ederim canım.
Merve aynı meyve.
Evet, aynı meyve. C Merve aynı meyve.
Evet, çok iyi Merve, çok iyi. Bu benim pastacı ha.
Evet Utku, sen yapabilir, imkansız sen yapabilirsin.
Biliyor musun? Bu Merve benim pastacı.
Hı?
Benim pastacı Merve.
Ah.
Sonra, sonra tat, tatlı da çok güzel tat.
Merve, özür dilerim, ben biraz değil ama sen merak etme.
<laughs> Yok. <laughs> Hayır, dikkat et. Benim çok celoz ha. Var <laughs>
Oo, kıskanç ha? Bas kıskanç. Tamam, bak, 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 bak.
Ceza böyle.
Ceza, ceza, evet. Bak bak. Bu parmigiano, biraz parmesan az. Tamam mı? Az.
Böyle yeter bak böyle.
Çok az. Yeter yeter. Evet. Evet. Şimdi bu da linguine.
E parmigiano. Linguini.
Tamam mı? Aynen öyle. Evet. Bu senin.
Tamam mı?
Vay.
Bir saniye.
Yeter yeter yeter. Yeter yeter yeter. O yeter, küçük yani, güzel değil.
Fark etmez ya. Çünkü sonra hop.
Evet.
Hop böyle.
Tamam. Evet bak.
Burası koyacağım mı?
Hadi çalış.
Burası mı?
Bu da bu. Evet. E zaman am
E Giuseppe çabuk çabuk hadi.
bak. Evet. Bu şimdi. Bu bekle. Tamam. Evet. Bu çalış çalış. Bak bak bak.
Hoppala.
Oo.
Eh, eh.
<laughs>
Ne ne no no das.
Bak bak bak.
Ha, okey okey. Okey ben <laughs>
Evet. <laughs>
ben profesyonel değilim, özür dilerim.
Yeah.
Sen patron sensin.
<laughs> Senior. Yeah. Bak bak. Oo. Aynen öyle. Bak. Şimdi ben bu. Sen bu, bu. Tamam mı?
Okey tamam tamam.
Bekle, bekle, bekle.
Tamam tamam.
Bir tanesi. Evet. Bak. Aynen. Bak.
Şimdi nasıl? Evet.
Evet. Linguine, kalamar, karides.
Vay be.
Tamam mı? Eyvallah. Bir. Şimdi sen...
Pardon. Teşekkür ederim canım.
Evet. Vay. Vay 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 vay. Uf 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 uf. Biraz ceviz.
Bir saniye.
Merve. Ceviz nerede ceviz? Oh yeter yeter yeter. Sonra da çok büyük bir ceviz.
Tamam.
Evet.
Heh.
Vay. Üstünde aynı. Biraz da. Oo benim asistent bak. Benim asistent çok iyi la.
Evet.
Hadi hadi. Oo vay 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 vay. Bak.
Yeter.
Tamam.
Evet. Oo. Bir, iki. Bu da bir.
Şimdi ne?
Tamam.
E, pesto sos mu?
Evet. Pesto sos üstünde. Aynen, bravo. Oh.
Yeter mi?
Yeter yeter. Şimdi.
Hadi şimdi.
Bekle bekle bekle.
Okey tamam.
Biraz biraz.
Şimdi onlar hazır mı? Masada. Yok mu? Onlar sen, onlar, onlar otur oturlar, biz gidiyoruz, tamam mı?
Ha? Yok. Bu bak.
Evet. Evet.
Baba çok güzel.
Evet, bir saniye bu.
Hı? Evet, bir tane çiçek. Ne ne? Tabii ki. Yeter yeter.
Tamam tamam bak.
Çok çok ya güzel değil. Sonra biraz bak yani. Hı. Evet, bu temizlik.
Okey burası iki, üç.
Evet. Bir.
Sonra biz dışarıda gidiyoruz.
Bekle.
No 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 gel. Aa gel abi.
Allah baba.
Aa, evet ya.
<laughs>
Para.
Evet, çok var.
Ho visto Maradona. Ho visto el pibe d'oro.
<laughs> El Pepito.
Maradona. Un grande giocatore.
Vay.
Una grande, una grande, grande giocatore. Sıcak biraz. Evet evet bence de yok mu?
No, no, no.
No tamam mı?
Sıcak, sıcak, sıcak. Sıkıntı yok.
Okey okey.
Çok sert daha güzel değil ama bu güzel. Evet, evet. Day, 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 day.
Münevver? Münevver neredesin?
Buradayım. Ha, gel, gel, gel.
Ah, Pascal yemek mi yaptı? Okey bir saniye.
Heh.
Giuseppe. Hi, Şef Giuseppe. Şef Giuseppe, welcome.
Merhaba memnun oldum. Pasquale ben. Pasquale Giuseppe olan. <laughs>
Çok iyi.
Benim babam. Evet evet evet.
Pasquale Giuseppe olan.
Afiyet olsun herkese.
<laughs>
Tamam mı?
Bakalım tadına.
Test, test, evet, evet.
Tabii ki.
Dışarıdan bu kadar zahmet vermiş. Nasıl?
<laughs>
Ye baba ye.
Abi yemiyor musun? Abi afiyet olsun.
Vay, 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 vay.
Sıcak mı?
Bunlar güzel, güzel. Var. Bu senin yapıyoruz.
Güzel.
Bak.
Nasıl babam? Fena mı?
Harika. Gerçekten güzel.
O zaman baba ne zaman bir tane acı adam hasta, ben evet ben buradayım.
İstiyorsan evet.
Çok güzel ya.
Ee, şimdi pizza yapıyoruz, tamam mı?
Şimdi mi?
İki tane pizza.
İki tane pizza.
Ha?
Tamam. Evet, biz devam et. Salvatore Restaurant Giuseppe pizza yapıyoruz. Hangi pizza yapıyoruz?
Evet.
Quattro formaggio o zaman peynir pizza.
Evet.
Sonra da margarita.
Evet. Yeter.
Ee, ve sonra ne kaç tane daha var?
Gorgonzola.
Bir, bir, bir tane pizza gorgonzola yapıyoruz. sekiz dakika sonra. No, pardon. dört dakika sonra.
on dakika.
No, pardon. üç dakika sonra hazırım.
Bir dakika sonra.
<laughs>
Bu hazır.
Tamam.
Giuseppe normalde Giuseppe normalde gece böyle yapıyor pizzalar.
Evet, evet.
Ama bugün saat e, Perşembe çok erken, çok öğlen, o zaman normal yapıyoruz biz.
Evet. Evet, şimdi biraz enerji biraz az var.
Evet. Evet, biraz sonra pizzadan sonra Giuseppe en grande pizzaiolo.
Akşam motivasyon. Hadi. <laughs>
Evet. Ma che cazzo fai?
Bu.
Sen bilmiyorsun. Tamam, bu margarita.
Evet, evet.
Şöyle.
Tamam.
Tamam. Ve peynir.
Okey.
Peyniri sen koy.
Ee, evet.
Mozzarella.
Quattro formaggio var. Dört peynir.
Dört peynir.
Önce peynir, margarita yapalım önce.
Evet.
Okey, o zaman bu, bu, burası mı?
Evet.
E gorgonzola.
Yaymamız, yaymamız lazım.
O kadar mı bu mu?
Aiutalo.
Bu peynir mi bu mu?
Evet.
Okey, tamam.
Bu senin margarita.
Şimdi sonra.
O zaman dört peynirli pizza olsun. Yeterli bu kadar.
Tamam. Okey.
Ama daha peynir var.
Daha peynir nerede? Hangisi?
Bunlar. Gorgonzola var. Skarmoza peyniri var.
Na, na, nasıl konu kesiyoruz?
Tamam, bir tane e, gorgonzola, bir tane e, kaburga.
Kaburga, okey.
Tamam.
Evet.
Bu
Manzo fumé.
böyle küçük küçük koyuyoruz böyle.
Bir tane manzo fumé. Fransa.
Bu toz parmesan.
Fransa pizza. Tamam.
Daha var, daha koyacağım mı bu?
Yok, yeter o kadar.
Yeter, gerçekten.
Kek, kekik nerede kekik?
Okey.
Hani che perizoma.
Tamam mı?
Tieni, via.
Nerede koyuyorsun?
Burada. Yukarıda. Aa!
Nerede mi?
Şimdi bu. Aynen öyle. Hadi, hadi. Çabuk çabuk. Bu orta, orta.
Nerede koy?
Aynen, aynen. Bum. Evet. Tamam. Tamam.
Tamam mı?
Şimdi diğer pizza yapıyoruz.
Tamam. Bu da vay vay.
O, o yukarıda, orada mı?
Evet, evet. Vay. Tamam. Okey. Bravo, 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 bravo. Evet. Bu şimdi. Vala, vala, vala. Evet. Bardak çok güzel bak. Ha?
Aynen.
Aferin. <laughs> Aferin, iyi, iyi yapıyorsun.
Vay. Kaç dakika biliyor musun? Kaç dakika?
Kaç?
Hı?
Kaç dakika?
Burada var kekik. Biraz daha bunu kekik. Biraz siktir git. Vay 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 vay. Gira gira gira. Hı? Sıcak ya buraya. Evet. Bu yukarıda. Evet vay.
Hayır. Benim parmak. <laughs>
Margherita biraz acı.
Evet, evet, evet.
Biraz amcı. Ha, <laughs> evet, ne? Ben sana ben.
Tamam mı?
Oh, oh, oh.
Hadi.
Evet.
Pascal, futbol, Pascal Nouma futbol, disco, film, reklam, Survivor, golf, motosiklet, e, araba, e, tenis, e, pizzaiolo.
Tamam. Başka başka başka. Motosiklet. Pavyon.
Yok. <laughs>
Evet, geliyorum.
Hadi gel abicim.
<laughs> Abici.
La pizza.
La pizza di Salvatore.
La pizza.
Pizzalar geldi.
Evet, evet.
Vay.
Ecco qua.
Oo, dört dilimli.
O zaman dört peynir kim?
Dört peynirli gorgonzola var.
Bence ortaya koy abi.
Bu margherita.
Evet, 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 aynen öyle, aynen öyle.
Ellerinize sağlık.
Bu da çok güzel pizza.
Evet.
Manzo fume.
Mango füme.
Tebrikler.
Ne bileyim.
Şef tebrikler.
Pascal şefim çok teşekkürler.
Teşekkür ederim. Abi teşekkürler.
Ellerinize sağlık.
Giuseppe çok teşekkürler.
Çok teşekkürler sana.
Ama harika yiyor. Vallahi.
Evet, afiyet olsun.
Evet. Afiyet olsun.
Yiyebiliyor muyuz?
Tabii ki.
Fransızca afiyet olsun neydi?
Bon appétit.
Buon appetito.
Bon appetit ha, doğru.
İtalyan, Fransız bon appétit. İtalyan.
Evet, yeter buon appetito.
Yani Pascal'ın yapmadığı bir iş kalmıştı. Onu da yaptı. Pizzalar getirdi, makarnalar getirdi, yorumculuk yapıyor, futbolculuk yaptı, D J'lik de yapıyor. Başka ne kaldı yapacağın iş?
Pavyon.
Hmm. Ne? <laughs> Astronot.
Astronot.
İsminiz neydi?
Ee, Pasquale.
Pasquale. Tabii
Pasquale.
Pasquale, Pasquale, Pasquale.
E, evet.
İtalyan mutfağına girince
Evet.
E, Giuseppe ve Pasquale.
Eh, Pasquale Giuseppe.
Giuseppe ile
Ala,
Oh, Pasquale, no, Giuseppe Pasquale.
Eh.
Pasquale e, çok da güzel bir e, röportaj oldu gerçekten. Çok güzel. Mutfağa girdi Pascal.
<laughs> Çok komik.
İnanamadık. Yani bayağı pizza hamuru falan açtı. E, bakalım başka ne sürprizler olacak Begikad T V'de. Bir dahaki Pascal Nouma ceza sahasından da ismini değiştiriyoruz. Pascal Nouma mutfakta.
Aynen öyle. Görüşürüz. Bye bye.
Görüşürüz. Teşekkür.